İnşaat mühendisi olarak sen bina, karayolu, demiryolu, metro, köprü, tünel, e, rıhtım, baraj, sulama, pis su arıtması, enerji santrali gibi yapıları tekniğe uygun ve ekonomik olarak tasarlayacaksın, planlayacaksın ve yapımlarında bulunacaksın. Aynı anda e, pek çok faktörü düşünmen gerekiyor. Mesela bir apartman yapacaksın. Bu apartmanı yapabilmen için neye ne kadar para gider? Bu apartmanı ne kadar sürede bitireceksin? Belediyeden alınacak izinler ne? Apartmanı yapacağın yerin zemin detayı ne? Toprak kayan bir yer mi? Deprem bölgesi mi? Bütün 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 detayları düşüneceksin. Ofis içinde çalışabileceğin gibi eğer yapının başında isen ofis dışı da bir hayli vakit geçireceksin demektir. Bir yol yapmak için, bir köprü yapmak için hep dışarıda da vakit geçireceksin anlamına geliyor pozisyonuna bağlı olarak. Bütün bu kriterleri değerlendireceksin. İnşaat dışında çoğunlukla bu bölümü bitirenler M B A gibi işletme bazlı bir eğitim desteğiyle iyi yönetici de olurlar. İyi bir pakettir. İnşaat mühendisliği üzerine M B A yapmak iyi bir pakettir. İnşaat mühendisliği bir sürü konuyu kapsadığı için çok kocaman bir dal, bir sürü konu var içinde. Şimdi sayacağım ben size. E, alt dallara ayırmak zorunda kalmışlar. Mesela demişler ki yapı, structural, water resources, su mühendisliği diye düşünebilirsin. E, environmental, çevre mühendisliği gibi düşünebilirsin. Transportation, ulaştırma mühendisliği gibi düşünebilirsin. E, geoteknik, geotechnical engineering, malzeme mühendisliği, hidrolik mühendisliği, deprem mühendisliği, bunların hepsi inşaat mühendisliğinin alt uzmanlık dalları. E, lisansı bitirdikten sonra master veya doktora programı bunların birinin üzerinde devam etmen güzel olabilir. E, iyi bir inşaat mühendisi olman için e, bazı özellikleri taşıman lazım. Bir kere e, sayısal akıl yürütme gücüne sahip olman lazım. Matematik gücün olması lazım. Problem sensörü olmalısın. Demek istediğim, ortada bir problem varsa hemen fark edilebilmeli bu senin tarafından. Çözümünü bilip bilmemen değil e, anlatmak istediğim. Aa, bir problem fark edici, bir problem sensörü olmalısın. Şekiller arasındaki ilişkileri görebiliyor olmalısın. Bir küpü açtığım zaman e, bunun işte şeklinin ne olacağını zihninde görebiliyor olman lazım. Bunun gibi. E, matematikte, fizikte başarılı olmalısın. E, sorumluluk sahibi olmalısın, dikkatli olmalısın. İşi planlayabilmeli ve uygulamaya koyabilmelisin. Başkalarını etkileyebilmelisin. Bunun için de konuşma ve ikna yeteneğin iyi olmalı. Çünkü bir sürü kişiyle birlikte çalışacaksın ve zaman zaman çalıştığın kişiler senin eğitim seviyenden çok daha düşük, Ve farklı dilde konuşman gereken kişiler olabilecek. Yaratıcı olup o kişiye ulaşmanın yolunu bulman lazım ve o kişinin yaptığı işin başında durman lazım. E, yapılması istenen yapının inşaat alanına uygun olup olmadığını inceleyeceksin, mühendislik hesapları yapacaksın, bunlarla ilgili projeler hazırlayacaksın, gerekli malzeme ve donanımı hesaplayacaksın, yapmak için e, araç gereçleri temin edeceksin, e, proje ihale dosyası hazırlayacaksın, şantiye kuracaksın, bu şantiyeyi gerekli insan gücünü sağlayacaksın. Bu insan gücünün orada konaklayabilmesi için e, işte yataktır, yemektir, mutfaktır, e, tenceredir, aşçıdır, a, araçtır. Bunları sağlayacaksın. E, uygulamada ortaya çıkan proje hatalarının düzeltilmesine çalışacaksın. Özel ve teknik şartnameler, sözleşmeler, özel fiyat analizi hazırlayacaksın. İhale komisyonuyla birlikte ihale işlemlerini yapacaksın. Ee, diğer personele teknik konularda gereken bilgiyi vereceksin. Ee, inşaatın devir teslim işlemlerinin yapılmasında e, destek sağlayacaksın. Ee, inşaatla ilgili bazı sorunlarda e, bilirkişi olarak görev yapacaksın zaman zaman. Bunların hepsini birden yapacaksın diye bir şey yok ama bunların çoğunu e, yapabiliyor olman lazım bir e, iyi bir inşaat mühendisi olabilmen için.